Sağlığınız için her detayı önemsiyor, inceliyor ve sizlere en doğru bilgileri vermeye devam ediyoruz.
Ben Doktor Sinan İbiş. Güncel konularda yeni konuklarla Güzel Hayat'ta beraberiz.
Güzel Hayat ekranında Doktor Sinan İbiş bu hafta küresel sağlığın göz ardı edilen tehditlerine uzmanlar eşliğinde cevap arıyor. Hava kirliliği, iklim değişikliği, gıda güvenliği, kısacası toplum sağlığını ilgilendiren tüm başlıklar konusunda uzman profesörlerin katılımıyla Güzel Hayat'ta. Sağlıklı bir dünya, sağlıklı bir yaşlanma ve en önemlisi sağlıklı bir gelecek için bu hafta bir araya gelen konuklarımız Profesör Doktor Toker Ergüder, Profesör Doktor Fikri İçli, Profesör Doktor Bülent Saka ve Profesör Doktor Nevzat Artık. Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat, Cumartesi canlı yayınla sizlerle.